2 Haziran 2021 Sibel Eraslan, Star Gazetesi. Modern zamanlardaki evsizliğimiz. Profesör Necmettin Erbakan'ın 1967 yılında kurucularının arasında Samiha Ayverdi hanımefendinin de olduğu Türk Ev Kadınları Derneği'nde yaptığı konferansını yeniden okudum. Dernek daha sonra 1973 yılında Türk Kadınları Kültür Derneği adını almış. Samiha Hanım ve arkadaşlarının kadınlarla ilgili bir derneğin isminde ilk olarak yaptıkları ev vurgusu üzerinde ciddi olarak düşünmemiz gerekiyor. Ardından bu evden kültüre geçilmiş. Doğrusu evle kültür zaten aynı hakikatin çocuklarıdır. Erbakan Hoca'nın 2 saate yakın olarak yaptığı bu konferansın 1967 yılında kadın dinleyicilere yönelik olması kayda değer. Hem onun kadınlara yönelik nezaketi, konferansa ciddi şekilde hazırlıklı gelişi hem de kadınların bu sosyolojik değerlendirmelerle dolu konferansa rağbet göstermeleri gerçekten kayda değer. Doğu'da, Batı'da ve İslam'da Kadın başlığını taşıyan konferansta Erbakan Hoca, Doğu alemi olarak adlandırdığı Sovyetik blokla Batı alemi olarak adlandırdığı kapitalist sistemi mukayese ediyor. İktisadi sistemleri, sosyal yapıları ve dünya görüşleri kulvarında değerlendirmeler yaparak ardından İslam'ın kadınlara verdiği değere, bu değerlerle kurduğu dünya görüşüne geliyor. Kitabi sosyolojik bilgilendirmelerin yanı sıra konferansta kendisi izlenimlerini de aktarıyor. O sıralarda yeni döndüğü Leipzig ve Berlin'deki iki fuardan izlenimler, Fransa ile Çekoslovakya'dan karşılaştırmalı anlatımlarla salondaki dinleyiciler nezdinde gerçekliğini katmerlendiriyor. Doğu bloğundaki kadınların materyalist bakış açısı altında nasıl da ezildiğini, Batı aleminde ise adeta ticari meta haline indirgenmesini eleştiriyor. İslam'ın kadına tanıdığı hürriyeti, insan onurunu, aile kavramını anlatıyor. Annelerin ayakları altında olan cennetten bahsediyor. 2021 yılında artık geçen yüzyılda kalmış bu konferansın üzerinden denizler geçti. Her şeyden önce Doğu-Batı gerilimi yıkıldı. Bununla birlikte asla gerilimsiz sayılmayacak bir dünyadayız. 1989'da Sovyetlerin yıkılışından sonra Batı nezdindeki yeni tehlike İslam toplumları olarak belirlendi. Politik kamplaşma eskisini aratmayacak sertlikte işgallerle, savaşlarla, ırkçılıkla, İslamofobiyle devam ediyor. Peki İslam kadınları aynı kadınlar mı? 1967'den beri onlar da çok değişmediler mi? Batı olarak adlandırdığımız kapitalist sistem, lüks tüketim, moda ve algı talepleri, medya, internet ortamı gibi küresel dönüşümlerle artık farklılıklara dayalı eski duvarları delik deşik etmiş durumdadır. Söz gelimi Ankara'da aynı konferans salonunda bugün toplanacak olan kadınlar, evet Doğu bloğuna ve komünizme sempati duymayacaklardır belki ama kapitalizme yönelik ciddi eleştirileri de olmayan kişiler olacaktır. Ya ev kadınları vurgusu? Ev kadınlığı o kadar indirgenmiş, üzerinde öyle çok tepinilmiş bir ifadedir ki bugün ona sahip çıkacak kadın yok denecek kadar azdır. Ben buna modern zamanlardaki evsizliğimiz diyorum.
İstanbul Sözleşmesi bağlamında tartıştığımız cinsiyetsiz toplum idolü mesela, bugün muhafazakar kesimdeki kadınların kayda değer çoğunluğunun tepkisizlikle karşıladığı, hatta normalleştirdiği bir durum. Bir meseleyi ortaya koyarken İslam buna ne der diye sormadığımızdan her görüşten kolaylıkla etkileniyoruz. Yani eskisi kadar kolay değil düşünsel kategorileri kalın çizgilerle çizebilmek. Samiha Ayverdi gibi büyük bir edebiyatçı ve önemli bir düşünce insanı, hareketin ilk başında kullandığı ev ve kültür kelimelerini niçin kullanmıştı acaba?